Ne kadar baygın kaldım.
2 gün. Bugün doğum gününüz. Nice yıllara diyelim.
Bu etkileri daha önce hissetmiştim ama bu çok daha güçlüydü. Bir tür halüsinojen sprey şeklinde silaha dönüştürülmüş.
Kötü kulüplere takılmışsınız Bay Wayne.
İlk günden sonra durumunuz ciddileşince Bay Fox'u aradım.
Kanınızı analiz edip reseptör bileşenleri ve protein bazlı katalizörü izole ettim.
Bunu anlıyor olmam mı gerekiyor?
Kesinlikle hayır. Sadece ne kadar zor olduğunu anlamanızı istedim. Uzun lafın kısası bir panzehir ürettim.
Daha çok yapabilir misin?
Yine o ilaçtan soğumayı mı planlıyorsunuz yoksa?
Nasıl olduğunu bilirsiniz Bay Fox. Gece eğlenmeye çıkarsınız, sonra biri gelip silah halinde halüsinojen dağıtır.
Elimdekileri getireyim. Panzehir sizi şimdilik bağışık tutar. Alfred, benim için bir zevkti.
Lucius, girmek istemediğinden emin misin?
Geri dönmeliyim. Sadece bunu bırakmak istedim.
Teşekkür ederim.
Rachel,
Görünüşe göre biri uzun bir gece geçirmiş. Sıkı bir etkinlikte herhalde.
bugün doğum günüm.
Biliyorum. Üzgünüm, bu gece gelemem. Hediyeni bırakıyordum.
Daha iyi bir planım mı var?
Maalesef müdürüm 2 gündür kayıp ve Gotham'da bu nehir yatağını aramaya başladı demektir.
Rachel,
Affedersin. Rachel Dawes? Kim yetki verdi? Crane'i hemen oraya getir. Hayır yanıtını kabul etme. Doktor Lehman'ı ara. Sabaha yargıcın masasında kendi raporumuz olmalı.
sorun ne?
Falcone, Doktor Crane Arkham Kliniği'nin intihar önleme servisine kaldırmış.
Arkama mı gidiyorsun? Orası Narrows'ta Rachel.
Partinin keyfini çıkar Bruce. Bazılarımızın yapacak işi var.
Kendine dikkat et.
Nice senelere.
Kim bulursa onundur.
Evet ama efendim konuklar geliyor.
Ben gelene kadar onları oyala. Şu meşhur fıkranı anlatırsın.
Eğleniyor musun?
Bill, senin gibi üst düzey birinin burada ne işi var?
Bazı bilgilere ihtiyacım var. Wayne Holding 47B 1ME.
Bir mi? Bu düşmanların su kaynaklarını kurutmak için tasarlanan bir mikrodalga yayıcı. Söylentilere göre su tabanlı kimyasal silahları havaya yaymak için test edilmiş ama bu yasa dışı değil mi?
Bu projenin gelişimiyle ilgili tüm bilgileri, veri dosyalarını, yedek disketleri hemen masamda istiyorum.
Birini mi kaybettin?
Bölümünü arşiv bölümüyle birleştiriyorum. Ve seni de kovuyorum. Notumu almadın mı?